Sayın Kaymakamım, Sayın Komutanım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Emniyet Müdürüm, İlçe Milli Eğitim Müdürüm, Şube Müdürlerim, değerli öğretmen arkadaşlar. Hepinizi bu önemli, bu kutsal günde sizlerle beraber olmanın mutluluğu içerisinde saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz. 41 yıl vatanına ve milletine hizmet vermenin mutluluğu ve gururuyla emekli öğretmen olarak karşınızdayım. Ülkemizin kurtarılması, Cumhuriyetimizin kurucusu, baş öğretmenimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk, gelecek gençlerin, gençler ise öğretmenlerin eseridir. Yine öğretmenler, yeni nesil sizin eseriniz olacaktır sözleri, üzerimizdeki görevin ve sorumluluğun ne kadar büyük olduğunu göstermektedir. Bu vesileyle başta baş öğretmenimiz Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları, vatanı için şehit düşen atalarımızı ve ilim yayma peşinde koşarken şehit düşen öğretmenlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Değerli öğretmen arkadaşlar, fazla konuşarak zamanınızı almak istemiyorum. Bugüne kadar bizler ülkemizi her alanda gelişmesi ve bağımsızlığımızın korunması için elimizden gelen gayret ve mücadeleyi gösterdik. Bundan sonra sizlerin de geçmişimizin değerlerini, kültürünü kaybettirmeden ülkemizi muasır medeniyetler seviyesine çıkaracak, her alanda başarılı, güçlü Türkiye'ye taşıyacak Size emanet edilen çocuklarımızın gelişmesi için ben inanıyorum ki elinizde gelen gayret ve çaba içerisinde olacaksınız. Çocuklarımızın ellerini tutan siz olun ama bir başkasına da kesinlikle bırakmayın. Bu konuda hepinize güveniyorum. Hepinizin yolunun açık olmasını diliyorum. Tekrar Öğretmenler Gününüzü kutlayarak saygılarımla sözlerime son veriyorum. Sağ olun.
Sayın Kaymakamım, Sayın Komutanım, Sayın Belediye Başkanım, kıymetli daire amirlerimiz ve kıymetli mesai arkadaşlarım. Sayın Kaymakam, bugün gündem yoğun. Onun için kısa bir selamlama konuşması yapmak istiyorum. Programı da gördünüz, bayağı dolu bir program. Öğretmenlik mesleğini anlatmak için sanırım saatler yetmez. Ama biz şunu biliyoruz ki her çocuğun anne babasından sonra özellikle ilkokul öğretmeni hayatındaki en önemli kişidir. Bizler de bu mesleğe atılırken bu sorumluluğu alarak atılıyoruz. En az sınıflarımızda 20-25 çocuğumuz oluyor. Anne baba bir çocuğuyla uğraşırken biz o 20-25 çocuğun bütün sorumluluğunu üzerimize alarak kişisel gelişimi, sağlıklı gelişimi, karakteri, vatana millete güzel bir evlat yetiştirme sorumluluğuyla elimizden geleni yapıyoruz. Umuyorum ki sağlıklı, huzurlu bu mesleği daha nice yıllar yapmak hepimize nasip olsun. Çünkü herkes de öğretmen olamaz bence. Öğretmen olmuşsak vardır bunda bir hayır diyorum. Sözlerimi bitirmeden başta Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk baş öğretmenimiz, bugüne kadar terörde, depremde kaybettiğimiz şehit öğretmenlerimiz ve bizim kendi ilçemizde kaybettiğimiz Hacı Numan'daki İngilizce öğretmenimiz 6 Şubat depreminde kaybetmiştik. Ayşe Eda Özdemir öğretmenimiz. İnşallah okulumuza da öğretmenimizin adını vermek için gerekli girişimlere başlatıyoruz. Hepsine Allah'tan rahmet diliyorum. Emekli öğretmenlerimize sağlık, huzur, mutluluk diliyorum. Bekir Hocam 41 yılını doldurdu. 41 kere maşallah. Hepimize de nasip olsun inşallah. Aday öğretmenlerimize de diyorum ki yolunuz açık olsun arkadaşlar. Uzun bir yolun başındasınız. Sizlerden vatana millete hayırlı evlatlar bekliyoruz. Annesine babasına saygılı evlatlar bekliyoruz. Özgüvenli evlatlar bekliyoruz. Ülkemizi muasır medeniyet seviyesine çıkaracak evlatlar bekliyoruz. Hepinize saygılar sunuyorum. Gününüzü kutluyorum. Bugün burada aramızda olan tüm konuklara da çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Saygıdeğer Kaymakamım, değerli Paşam, Emniyet Müdürüm, İlçe Milli Eğitim Müdürüm, saygıdeğer öğretmenlerim, hepinizi sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum.
Bu anlamlı günde ne söylenir? Yolunuz açık olsun. Yeni öğretmenlerimize yönelerek ifade ediyorum. Bahtınız açık olsun. Ülkemizin geleceği sizlerin elinde şekillenecek inşallah. Sizlere başarılar diliyorum. Emekli olan öğretmenlerimize de gelecek yaşamında sağlıklı, mutlu, huzurlu bir yaşam diliyoruz. Bekir Hocam, belki de beraber olacağız, değil mi? Ben öğretmen denince aklıma ilkokul öğretmenim geliyor. İsmet Kaya. İsmet Kaya öğretmenimin manevi huzurunda onun niyetiyle değerli öğretmenlerim, sizlerin ellerinizden öpüyorum. Yolunuz, bahtınız açık olsun. Sağlıklı, hayırlı bir ömür diliyorum.
Çok kıymetli paşam, saygıdeğer belediye başkanım, çok kıymetli çalışma arkadaşlarım, değerli öğretmenlerim, saygıdeğer misafirler, hanımefendiler, beyefendiler, basınımızın değerli temsilcileri, hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyor, saygılarımı sunuyor, hoş geldiniz diyorum. Hepimizin üzerinde büyük emekleri olan öğretmenlerimiz hakkında, onların önemi hakkında saatlerce konuşsak, kelimeler kifayet etmez. Ben kısaca hepinize iyi ki varsınız diyorum. Bu önemli gününüzü, 24 Kasım Öğretmenler Günü'nü en kalbi duygularımla kutluyorum. Bu vesileyle başta baş öğretmenimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere görevinin başında şehit olmuş tüm öğretmenlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Onları rahmetle, minnetle, şükranla yad ediyorum. Emekli olmuş değerli öğretmenlerimize sevdikleriyle, çoluklarıyla, çocuklarıyla mutlu, huzurlu bir hayat temenni ediyorum. Görevinin başındaki öğretmenlerimize de üstün başarılar diliyorum. Onlardan çok şey bekliyoruz. Çocuklarımızı geleceğe hazırlamalar adına. Ben bu vesileyle tekrardan hoş geldiniz diyorum. 24 Kasım Öğretmenler Günü'nüzü en kalbi duygularımla kutluyorum.
İyi ki varsın rehberim. Güneş gibi parlayıp ufkumuzu aydınlattın. Geceni gündüze katıp bize hayatı anlattın. Ömrünü ilme adayıp bilgilerinle donattın. İyi ki varsın rehberim, benim canım öğretmenim. Bizi koruyup kollayan, sevgisiyle kucaklayan, kalbin en derin yerinde merhametiyle saklayan, bilgi pınarlarında yüreğimizi paklayan, iyi ki varsın rehberim, benim canım öğretmenim.
Geleceğin inşası sen varsan kolay bize. Gönülden çabalarsak cehalet gelir dize. İnanç ve dualarla başlayalım her söze. İyi ki varsın rehberim, benim canım öğretmenim. Küçücük yüreklere sevgi dokunuşusun. Kuşların sonsuzluğa kanat çırpınışısın. Bir bebeğin annesine sessiz haykırışısın. Aydınlık yarınlara bir umut ışığısın. İyi ki varsın rehberim, benim canım öğretmenim.
Öğretmen, gönüllerimize sevgi koyan, ışığıyla yolumuzu aydınlatıp yıldızları kıskandıran şefkat güneşi. En güzel anıların yaratıcısı. Bir insanı yetiştirmek gibi zorlu bir yolculuğa ben varım deme cesareti gösterebilen fedakar öğretmenim. Seni anlatmaya ne kelimeler ne cümleler yetebilir. Söylediklerim yetersizdir, eksiktir senin karşında. Sen ki ana, sen ki babasın. Kalplerimizden bile daha yakınsın. Kimseye ayırmadan koşulsuz sevensin. Memleket dolusu yürekleri birlikte attırabilecek güçte olansın. Birbirinden güzel çiçekler yetiştiren, bu çiçeklerle vatan topraklarını süsleyensin. Senin ışığın asla sönmez öğretmenim. Meşaleni taşıyan, hayatının pusulası yapan öğrencilerin bu ışığı daima canlı tutar. Karanlığı bu ışıkla boğar. Öğretmen bir toplumun en önemli yönlendiricisidir. Nesiller yetiştiren, yetiştirdiği nesillerle ülkenin kaderini de belirleyendir. Barışın, iyiliğin, güzelliğin şarkısını söyleyendir. Öğrencileriyle arasında kan bağından sahici, kopmaz bağlar kurandır. Sessizce akan gümrah ırmaklarını gün ışığıyla buluşturup ülkenin geleceğine katandır. Nerede fark edilmemiş bir cevher varsa onu bulup çıkaran, ilmek ilmek sabırla işleyendir. Sözde değil, gözde değil, gönülde yer bulandır. Çünkü o her cevheri işleyen sanatçı, sanatçıların en büyüğüdür. O kocaman yüreğinin kapılarını sonsuza doğru açan, hiçbir koşul gözetmeksizin bizleri bağrına basandır. Elleri öpülesi fedakar yol göstericimizdir. Özeldir, güzeldir, hiçbir sıfat niteleyemez onları. İşte bu yüzden öğretmenlerine değer veren ülkeler önden koşanlardır. Bilimin, sanatın ışığıyla dolanlardır. Sözlerimi atamız, baş öğretmenimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün sözleriyle bitirmek istiyorum. Eserinin üzerinde imzası olmayan yegane sanatçı öğretmenlerimizdir. En mesut olanlar hizmetlerinin bütün nesillerce meçhul kalmasını tercih edecek karakterde bulunanlardır.
Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'na, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'na, Atatürk İnkılap ve ilkelerine, Atatürk İnkılap ve ilkelerine, Anayasada ifadesi bulunan Türk milliyetçiliğine, Anayasada ifadesi bulunan Türk milliyetçiliğine, sadakatle bağlı kalacağıma, sadakatle bağlı kalacağıma, Türkiye Cumhuriyeti kanunlarını, Türkiye Cumhuriyeti kanunlarını, milletin hizmetinde olarak, Tarafsız ve eşitlik ilkelerine bağlı kalarak uygulayacağıma, tarafsız ve eşitlik ilkelerine bağlı kalarak uygulayacağıma, Türk milletinin, milli, ahlaki, insani, manevi ve kültürel değerlerini benimseyip, koruyup, bunları geliştirmek için çalışacağıma, insan haklarına ve anayasanın temel ilkelerine dayanan milli, demokratik, laik bir hukuk devleti olan Türkiye Cumhuriyeti'ne karşı görev ve sorumluluklarımı bilerek bunları davranış halinde göstereceğime, namusum ve şerefim üzerine yemin ederim. Yemininiz kutlu olsun, yolunuz açık olsun.
Saygıdeğer öğretmen arkadaşlarım ve Kıymetli misafirler. İsmim Fatih Kazıcı. Aslen Kahramanmaraşlıyım. Malumunuz 6 Şubat sabahı Kahramanmaraş'ta çok büyük bir deprem felaketi yaşadık. Akrabalarımız, yakınlarımız, arkadaşlarımız enkaz altında kalarak vefat ettiler. Hepsine Yüce Allah'tan rahmet diliyorum. Birazdan Muğla yöresine ait ve Aydın yöresine ait iki zeybek oyunu icra edeceğim. Bu oyunları başta halk oyunlarına 24 yılını vermiş, benim de zeybeğe başlamama vesile olan, Kahramanmaraş depreminde enkaz altında kalarak vefat eden Türkiye Halk Oyunları Federasyonu Kahramanmaraş İl Temsilcisi, beden eğitimi öğretmeni, aynı zamanda üniversiteden sınıf arkadaşım, meslektaşım, kardeşim, Efelerin Efesi Ömer Fıstıkçıoğlu'na ve depremde enkaz altında kalarak hayatını kaybeden tüm öğretmenlerimize ithaf ediyorum. Hepsine selam olsun, mekanları cennet olsun, ruhları şad olsun. Hepsinin Öğretmenler Günü kutlu olsun. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere hepimizin Öğretmenler Günü kutlu olsun diyorum. Saygılarımla.
Hey hey hey! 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 Hayda! Hey hey hey! Hey hey hey! Hayda birader!
Cümleten yaptıklarımızı asla tatil edemeyiz. Yurdumuzu dünyanın en mamur ve en medeni memleketleri seviyesine çıkaracağız. Asla şüphem yoktur ki Türklüğün unutulmuş büyük medeni vasfı ve büyük medeni kabiliyeti bundan sonraki inkişafıyla Fatih'in yüksek medeniyet ufkundan yeni bir güneş gibi doğacaktır. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Öldüren de yoktur din iman. Uyan Alim uyan, uyanmaz oldun. Yedi bıçak yarasına dayanmaz oldun. Uyan Alim uyan, uyanmaz oldun. Yedi bıçak yarasına dayanmaz oldun. İskeleden çıktım, yan basa basa aman aman. İskeleden çıktım, yan basa basa aman aman. Varamadım, kan kusa kusa, Mağusa'ya varamadım, Kusa kusa. Uyan Alim uyan, uyan, uyanmaz oldun. Yedi bıçak yarasına dayanmaz oldun. Uyan Alim uyan, uyanmaz oldun. Yedi bıçak yarasına dayanmaz oldun.
Yaralandım aldanlara belendim, elimin kanını yor bulamadım. Yaralandım aldanlara belendim, elimin kanını yor bulamadım. Güzellerin zülfü destedir deste, erenler hak için oturmuş bostan, oturmuş bostan. Bir zaman sağ gezdim, bir zaman hasta, hasta halim nedir der bulamadım. Bir zaman sağ gezdim, bir zaman hasta, hasta halim nedir der bulamadım. Pir Sultan Abdalım, dağlar ben olsam, üstü mor sümbüldür, bağlar ben olsam, bağlar Ben olsam, alem çiçek olsa, arı ben olsam, dost dilinden tatlı yar bulamadım. Alem çiçek olsa, arı ben olsam, dost dilinden tatlı yar bulamadım.